Galatasaray haberlerinden merhabalar değerli arkadaşlar. Ee, aslında bir süredir konuştuğumuz bir konu vardı, Sergio Ramos konusu. Sergio Ramos Galatasaray'a transfer olacak mı? Ee, Molde maçından sonra gelecek mi? Arkadaşlar bir takım haberler çıktı. Sergio Ramos'un transferin kapandığına ve transferin durdurulduğuna dair. Buna bir açıklık getirmek istiyorum değerli arkadaşlar. Öncelikle videomuza geçmeden önce e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar şöyle ki Sergio Ramos cephesi şu an Galatasaray'dan sekiz buçuk milyon euro istiyormuş. Ee, Galatasaray cephesi sponsorluklarla birlikte altı milyon euroya kadar çıkmış. Ancak Sergio Ramos'un menajeri, menajeri olan abisi sekiz buçuk milyon eurodan aşağı inmeyeceklerini Galatasaray yönetimine belirtmişler. Galatasaray yönetimi ise biz teklifimizi rezi-, revize etmeyeceğiz ve altı buçuk milyon eurodan yukarı çıkmayacağız, sponsorluklar dahil. Bundan dolayı, e, şu an transfer durma noktasına gelmiş. Evet, bu açık ve net. Şu an Sergio Ramos transferinde, e, bir sıkıntı yaşanıyor. E, arada neredeyse bir üç buçuk, iki buçuk, üç milyonluk bir, e, rakam var. Bir fark var. E, bu ciddi bir rakam tabii. Şu an, e, Ramos her şeyi kabul etmişti aslında. Galatasaray yönetimine geleceğini duyurmuş. E, ancak maaş detayları sona bırakılmış. E, maaş konusunda bir sıkıntı yaşandığı için şu an Sergio Ramos konusunda büyük ihtimal defter kapandı diyebiliriz. E, Galatasaray bence büyük ihtimalle bu işi bitiremeyecek gibi gözüküyor. Umarım bitirirler arkadaşlar. Ancak transferin, e, tıkanma noktasına geldiğini söyleyelim. E, inşallah gelir. Yani Molde maçını bekliyorduk. Tüm haber kanalları, tüm, e, herkes Molde maçını bekliyordu. Molde maçından sonra Sergio Ramos'un Galatasaray'a imza atacağını düşünüyorduk. Ancak beklenilen gibi olamadı arkadaşlar. Şu an Sergio Ramos'ta bir, e, kapanma, transferde bir durma söz konusu. Yani devam eder mi etmez mi bilemiyoruz tabii ama Galatasaray'ın mali şartları zorlamaması gerekiyor. sekiz buçuk milyon euro çok ciddi bir rakam. Neredeyse üç yüz milyon T L'ye tekabül eden bir rakamdan bahsediyoruz. Nelson daha takımda, Nelson daha gitmedi. Öyle bir faktör de var. Tabii marka değerini yükseltir Galatasaray'ın Ramos. Yani parasını çıkartır mı? Bence çıkartır. Sponsorluklardan çıkartır diye düşünüyorum. Zaten oyunu bahsetmiyorum. Oyunda büyük ihtimal verim alırız Ramos'tan. Ancak sekiz buçuk milyon euro verilir mi bilemiyor insan. Şu an Galatasaray yönetimi bir süreliğine durdurdu diyebiliriz transferi değerli arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.